Evet, Doğru Tercih başlıyor. Az önce Ahmet haberleri sunarken sıcak hava çarşamba gününden itibaren gelecek dedi. Aslında hani eleştiriyoruz, biraz yakınıyoruz ama sıcak havalar niye gelmedi diye, gelmemesi bir bakıma iyi oldu. Ramazan'ın kısmeti üçte birini tamamladık. E, günler uzun, biraz rahat oldu. Diğer bir e, güzelliği de şu oldu sıcak havaların gelmemesinin. E, sınavlar e, yaklaşıyor. E, beş günlük bir süreç kaldı L Y S'ye. Dolayısıyla bu yönden birazcık bize rahatlık sağladı. Evet, L Y S'ye az kaldı. beş günlük bir süreç var. Önümüzdeki ayın onunda cumartesi günü L Y S dört Sosyal Bilimler sınavıyla başlıyoruz. Hemen akabinde ertesi günde L Y S bir matematik sınavı devreye girecek. Bir takım değişiklikler var. Onlara e, yer yer değineceğiz tabii ki. Açık uçlu sorular var. E, birincisi bu. İkincisi matematik e, testinde geometri ayrı bir test olarak e, uygulanıyordu. Şimdi birleştirildi. Hepsi bir arada matematik testi olarak devreye girecek. İstedik ki öyle bir konuk çağırdık ki baktığınız zaman üniversitede okumak istersiniz. Sözlerini dinlediğiniz zaman akademisyen olmak istersiniz. Öyle bir konuk çağırdık. Değerli konuğumuz Işık Üniversitemizin rektör vekili, değerli dostum Profesör Doktor Sayın Murat Ferman hocamız bizlerle birlikte. Hocam şöyle sevimli yüzünle, tatlı dilinle şöyle bir başla çocuklarımıza, yani çocuklarımız derken sevdiğimden dolayı söylüyorum, gençlerimize şu beş günlük süre içerisinde bir moral ver.
Çok teşekkür ederim Sayın Gültekin, e, güzel sözleriniz için.
Estağfurullah.
Sağ olunuz. E, biz aslında tabii çok keyifli bir iş yapıyoruz.
Evet.
E, çünkü eğitimcilik hakikaten e, öyle bir şey ki e, hayatınızın hemen tamamını gençlerle, gençlikle, işin güzel tarafı o, heyecanla, enerjiyle.
İşin güzel tarafı o zaten. Onlar olmadan hiçbir şeye benzemiyor.
Aynen öyle. Güncel ne varsa, çağdaş ne varsa, önde olan ne varsa onlardan uzak kalamıyorsunuz. Çünkü onlar bizden hızlı koşuyorlar. Ee, biz de en azından onların temposuna ayak uydurmak durumundayız.
Peki nasıl Murat Ferman gibi olabilirler?
Estağfurullah, estağfurullah. Ee, benim tabii akademik hayata girişim bir tercih neticesiydi. Ben her zaman şunu söylüyorum. Ee, hayatta birçok alternatif var. Hiçbir zaman hiçbir çözüm yüzde yüz geçerli ve bütün zamanlar için doğru çözüm olamaz.
Doğru. Evet, çok güzel.
Ee, her şeyi kendi standartları, kendi yapısı ve konjonktürü içinde değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla eğer amaçları e, belirli bir yola gitmekse o yolla ilgili kendilerini donatmaları lazım. Fakat burada hangi unsur olursa olsun yapılması gereken tek şey var. Ee, birincisi Rekabetçi düzeyinizi asla yanındakine göre, berindekine göre, ona buna göre değil, uluslararası standartlarda belirleyeceksiniz.
Yani rakibin Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet olmayacak, değil mi?
Evet.
Uluslararası ölçekte düşün.
Belki de belki de yarı robot, yarı semantik, hmm. yarı sibernetik e, sistemlerle karşı karşıya geleceğiz.
Bu da güzel oldu. Yapay zeka senin rakibin olacak.
<laughs> Aynen öyle. E, rakibin olacak tabii, onu dostun olarak kullanmayı bilemezsen o rakip seni elbette alt edecek.
Peki baktığın zaman hani karşında böyle bayağı bir rakipler var gibi bir korkutucu unsur da şey yapıyor ama adımlarını dikkatli atmak gerekiyor. Adımlarının kaliteli. Küçük küçük adımlarla toplamda e, toplam kaliteye ulaşman gerekiyor.
Aynen. Aynen, çok haklısınız. Ee, biliyorsunuz siz de yıllarca e, eğitim öğretim alanında Türkiye'nin en prestijli üniversitelerinde görev aldınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Yani netice itibariyle işin esası şu. Bizim gençlerimiz gerçekten e, çok değerli, e, bu topraklar üzerindeki zengin coğrafyanın, birikimimizin, geleneklerimizin, göreneklerimizin müthiş bir sonucu. Yani hiçbir zaman e, kendimizi küçümsemek, geride görmek. E, aynen öyle.
Zenginlik toprak altında değil. Zenginlik yirmi milyon gençte.
Bravo. Bravo. Aynen öyle.
Yarınlarımız onlar, en büyük kaynağımız onlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve bizim de üniversiter sistemde, akademik camiada yapmaya çalıştığımız veya çalışmamız gereken unsur e, bu genç arkadaşlara yol gösterebilmek, onların ilgi ve alakalarının e, uyandırmayı sağlamak. Güzel bir söz var sevgili Sadık. İlgilen, bilgilen. Yani ilgi, ilgi sahibi olmadan e, bilgi sahibi olmak mümkün değil.
Aslında e, akademisyenler veri mühendisleri. Belki mühendis kelimesini kullanmayalım da e, veri maden değerlendiricileri, değil mi?
Doğru. Aynen öyle.
Onlar işleyeceksiniz.
Aynen öyle. Ve e, bu kendi kendine olmuyor. Özellikle bu dijital dünyada e, ilginizi dağıtacak, konsantrasyonunuzu bozacak birçok şey var.
Çok şey var.
Onun için eğitimde de ben bir parça klasik metotların e, tekrar düşünülmesi gerektiğine inanıyorum. Hı hı. Yani eğitim ciddiye alınması gereken bir şey. Hı hı. E, son söz belki bu şeylerle ilgili. Bir işi e, yapmış olmak için şu veya bu şekilde yapmak e, bizim anlayışımızda olmamak gerekir. E, Ben biliyorsunuz işletme yönetim alanında çalışan bir akademisyenim. İşletme yönetim biliminin bize verdiği evrensel bir mesaj var. Bir işi şu veya bu şekilde değil, etkin, etkili ve verimli şekilde yapmak lazım. Ölçmek lazım, biçmek lazım ve yoğunlaşmak lazım.
Peki böyle yaptığınız zaman zaten hani hocam en geçerli meslek hangisidir diye sormanın bir anlamı yok. Ya da işte bu disipline verebilecek bir üniversite varsa oraya girdiysen hani hangi üniversite iyidir? İşte bunu aramak lazım.
Doğru. Ee, burada da şu var, demin konsantrasyondan ve birikimden bahsettim. Nasıl bu toprakların birikimi bizim yeni doğan bir bebeğimizin genlerinde ve daha sonra ortak hafızasında yer alıyorsa, eğitim de ciddi bir iş, birikim gerektiriyor. Dünyanın en ileri eğitim kurumlarında, işte Oxford'unda, Bolonya'sında vesairesinde Bizim sevgili İstanbul Üniversitemizde bu şeyleri görürsünüz. Yüzyıllardır insanların tetebbu ettikleri, düşündükleri, entelektüel e, enerjinin olduğu yerler vardır. E, bazı üniversiteler e, bura, bu iklimlerin, bazı eğitim kurumları yakalanacağı yerlerdir. Ben tabii e, hayatım boyunca çok şanslı oldum bu konuda. Hem e, lise öğrenimimde, daha sonra da e, fırsatlarımızı yarattık, bulduk. E, bugün Işık Üniversitesi'nde yani yüz otuz bir yılı geride bırakmış, işi gücü eğitim olan, e, Osmanlı'dan bu yana intikal etmiş tek işi.
Tek işi eğitim olan.
Evet. Onun için ben her zaman söylerim, işimiz gücümüz eğitim. Başka bir işimiz yok. E, yüz otuz bir yılı geride bıraktık. yüz otuz ikinci yılda anaokulundan doktora sonrasına kadar eğitimin her kademesinde sadece eğitimle uğraşıyoruz.
Az önce verdiğiniz örnekteki gibi hani İstanbul Üniversitesi'nin duvarlarını o sinmiştir ya, yüz otuz iki yılda herhalde bir yerlere sindi ki, öyle değil mi?
Elbette. Elbette. Onu zaten içinizde yaşamak, onunla uğraşmak, adeta e, kendi hocalarınızdan, e, daha öncekilerden el almak yoluyla bir gelenek oluşturuyorsunuz. Bugün eğitimde bir Feyziye Işık geleneği var. E, bu kabul edile, kabul edilmesi e, çok doğal ve reddedilmesi adeta imkansız bir şey. Hı hı. Hakikaten böyle bir adeta ekol var. E, ve bizim baştan beri kuruluş felsefemize uygun olarak amacımız evrensel değerler çerçevesinde dünya çapında rekabet edecek vatandaşlar yetiştirebilmek.
Peki Sayın e, Murat Ferman'ın şimdi profesör unvanını aldık ama bilgilerini almadık.
Peki.
Bilgileriniz sizde, tecrübeniz hepsi daim. Ve e, sınava da sokmayacağız sizi.
Peki.
Diyeceğiz ki Murat Ferman sen bir öğrencisin, kontenjan yok, puan yok, sınav yok, hiçbir şey yok. Bütün bölümler açık. Bölümü sen seç, biz kabul edeceğiz.
Peki.
Üniversiteyi de sen seç, onu da biz kabul edeceğiz desek.
Evet.
Çok zorlanırsınız, bunun farkındayım. Ama e, kriterleriniz ne olurdu?
Şimdi ben e, tabii e, bu cevabı verince belki biraz sübjektif bir cevap olacak ama kriterlerim şu olur. Bir kere ben şuna inanıyorum. Eğitimde sağlam bir temele sahip olmak lazım. Hı hı. Ve e, sağlam temel olmadan uzmanlaşmaya veya çok ayrıntıya giderseniz ileride bunun sıkıntısını duyuyorsunuz. Yani bu her zaman söylenir. Ee, eğer geometriye hakim değilseniz iyi bir mimarlık eğitimi alamazsınız. Eğer matematik temel bakış açısına sahip değilseniz mühendislikte mühendis olursunuz.
Mühendis olamazsın. İktisatçı olamazsın, işletmeci olamazsın.
Elbette olursunuz ama mutsuz ve belki verimsiz, evet bir şeyler kaçar.
Bir şeyler kaçar hocam.
Dolayısıyla e, ben şunu düşünürdüm. Temel birikimle, şimdi tarih boyunca eskiden olsaydı, hı hı. belki biz Greco-Romen dünyada yaşasaydık, biliyorsunuz klasik eğitim var. İşte bir parça Latince, biraz mantık, hı hı. biraz felsefe, stoik bilimler vesaire. İslam dünyasında da gene işte Kur'ani bilimlerin yanı sıra gene matematiği, coğrafyası vesairesi daha geniş bir yapı var.
Hendesesi, cebiri.
Hendesesi vesairesi. Günümüzde de diyeceksiniz ki sübjektif, oradan onun için söyledim. Ben işletme yönetim alanında çalıştığım için şunu düşünüyorum. Her alanda, hatta çalışmasanız bir Doğru vatandaş, dürüst vatandaş, çağdaş vatandaş olabilmek için de işletme yönetim bilgisine ihtiyaç var. Nedir çünkü? Kıt kaynakları nasıl en verimli şekilde kullanacağız? Nasıl başkasının hukukuna, e, hakkına, inanışına ve diğer akitlerine saygı duyarak ve dünyayı da e, geleceğini de tehlikeye atmadan sürdürülebilir.
Yani diyorsunuz ki önce insan.
Önce insan, yaşam kalitesi.
Önce insan.
Zaten e, Feyziye Mektepleri Vakfı'nın eğitim prensibinde de o var. Yaşam kalitesinin ve düzeyinin yükseltilmesi. Bunun en önemli yolu eğitim. O bakımdan bu eğitim işinde.
Yarışmanın ismini söylemeyeceğim ama bir yarışma var ki gençlerimizin durumu çok vahim. Seyrettiğiniz zaman diyorsunuz ki bunlar nasıl üniversiteyi kazanıyor? Hadi kazanmayı bıraktık. Hani test çözersin, günde üç deneme sınavı yaparsın, kazanırsın. Bir de bunlar mezun oluyor.
Evet.
Niye böyleyiz biz?
Şimdi tabii burada eğitim sisteminin nasıl ölçtüğüne dair de önemli ipuçları var. Ee, biliyorsunuz eskiden bir şey vardı. Ne kadar çok kağıt dolu doldurursanız kağıdı e, belki o kadar çok <laughs> puan alırsınız diye.
O kadar çok fazla puan alırsın.
Fakat e, artık günümüzde e, bunun geçerli olmadığını görüyoruz. Hı hı. Öte taraftan ben biraz evvel klasik metotlardan bahsettim. Hı hı. Bu testte çoktan seçmeli vesaire gibi unsurlar da yaratıcılığı, e, genel düşünmeyi, baza, evet genel kültürü adeta ortadan kaldırıyor.
Genel kültürü.
E, bu işin mekaniğini çözenler ve bu işi sadece test yaparak e, yetkinleştirenler öne geçiyor. Halbuki hayat test çözmekle kaim değil. Dolayısıyla biz Işık'ta her kademede, her alanda, yani anaokulundan hı hı. üniversite sıralarına kadar hep daha böyle araştırıcı, daha sorgulayıcı, temel unsurlara hakim, e, disipline edilmiş. Hakikaten disiplin önemli. Yani eğitimde disiplin şart. Bu e, hep konuşuluyor biliyorsunuz. Güzel yazı yazmaktı, ezberlemekti vesaire. Elbette bunların e, versiyonlarının iyi çalışılması lazım ama e, bu dikkat dağıtan dijital dünyada, hı hı. bu her taraftan ticari veya ticari olmayan mesajlarla bombardıman altında olduğumuz dünyada e, zaman zaman kendi kompartmanımızı yaratmalıyız. Onun için ben aday arkadaşlara da onu söylüyorum. Bu unsurlar, aldığınız eğitim vesaire, bunların hepsi bir araç. Amacınız donanımlı, kendine yeterli ve kendi kendinden memnun bir kişi olabilmek.
Bir de bu kadar bombardımandan bir şeyler çıkartıp da onu devreye sokabilmek.
Çok haklısınız.
Öyle değil mi?
Doğru, çünkü kaos içerisinde dirlik ve düzenlik adalarına muhtacız.
Şu çok önemli, sözünüzü kestim. Fransa'da bir üniversitede, ismini hatırlamıyorum gerçekten. Çocuk mühendislik öğrencisi son sınıfta ağacın şeyin çimenlerin üstüne yatmış kampüste. Ağaç akşamüstü böyle evet. e, rüzgar vuruyor, ağacın yaprakları titreşiyor, kımıldaşıyor. Soru şu, Aslında bu çok zor mu? İşte bizim bunları e, ön plana çıkartmamız lazım. Diyor ki bu e, yaprakları titreştiren diyor, rüzgarı diyor, kinetik enerjiyi diyor, elektrik enerjisine dönüştürebilsek diyor. Acaba bir ağaçtan ne kadar elektrik elde edebiliriz? Sonra ağacın yapraklarını sensör yapıyorlar. Mekanik bir ağaç. Rüzgar çarptığı zaman kinetik enerjiyi e, elektrik enerjisine dönüştürülüyor bu sensörlerden ve bir ağaçtan önemli miktar elektrik elde ediyor.
Elektrik.
İşte bu olay bu hocam ya.
Şimdi bakın enteresan mesele şu. Ben her zaman öğrencilere de söylüyorum. Yeni ürün geliştirme benim yıllardır verdiğim derslerden bir tanesi. Biz üniversitemizde de bu inovasyon ve yenilikçiliğe önem veriyoruz. Ee, ama şunu vurgulamakta fayda var. Hep diyoruz yani e, kim bilir kaç kişi e, hamamda veya banyo yaparken suyun üzerinde tasın yüzdüğünü e, gördü.
Yani değil mi?
<laughs> Veya kaç kişinin kafasına ağaç altında elma düştü ama bir Arşimet veya bir, bir Newton e, olabilmek farklı unsurlar.
Kimse bunun farkında değil.
E, aslında bu kadar da büyütmemek lazım. Yani netice itibariyle e, donanımlı bir insan, sakin ve dingin bir yapıyla her şeye açık olabilir. E, bu arada çok önemli unsurlardan bir tanesi, e, özellikle dünyada kendinizi ifade edebilmeniz ve mevcut olanı birinci kaynaklardan ulaşabilmeniz için bir dile ihtiyacınız var. Franco Lingua diyorlar biliyorsunuz.
En az.
En az bir dile ihtiyacınız var. Bu da hiç fazla tartışmayalım. Dünyada Türkçe hakim lisan oluncaya kadar İngilizce okuyup yazmak, çizmek zorundayız. Onun için değerli gençlere şunu da söyleyeyim. İmtihanda nereyi seçerlerse seçsinler, İngilizceyi kollarının altına, ayaklarının altına alsınlar. Çünkü e, bazen konuşuluyor haklı olarak, efendim e, niye Türkçe? Türkçe bizim ses bayrağımızdır. Hı hı. Çok zarif, asil bir dildir, dildir. Bakın İngilizce senelerdir Filipinler'deki garson da konuşuyor, bilmem ne adalarında da konuşuyor. Bu aracı mutlaka e, sizin e, bir enstrümanınız haline getireceksiniz ki sizi kırmasınlar. Onun için biz bu genel anlayış içerisinde gençlerimize hem başarı diliyoruz, hem kollarımızı açtık onları bekliyoruz. Gerçek bir vakıf üniversitesi, e, burs imkanlarımız çok fazla, modern imkanlarla kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz.
Şimdilik bu kadar noktayı koyuyoruz, noktalı virgülü koyuyoruz. Sonra devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
İşte böyle dediğim gibi Murat Ferman hocamız. Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.